Karşı karşıya. Mirkan kaleci. İkinci pozisyon, ters bir vuruş dışarı çıkıyor. Karar out. Çok enteresan bir pozisyon. Sonuç çıkmıyor. İstanbulspor takımında Valon Etemi oyuna girecek. Hazırlık yapıyor. İstanbulspor değişiklik yapacak. Bakalım hangi oyuncu kenara girecek? Kaleci Berk de biraz önce görüntüye yansıdı. Evet, değişiklik şimdi gerçekleşiyor. Uygar oyundan çıkan isim. 27 numaralı formasıyla Valon Etemi oyunda. İstanbulspor takımında ilk değişiklik bu. Valon Etemi oyuna giriyor. Arnavut oyuncu, 23 yaşında sevgili futbol severler. Mamurasi takımında başladı futbola. Sonrasında 3 sezon Kukesi'de oynadıktan sonra bu sezon İstanbulspor takımına geldi. Etemi 15 maçta bir de golü var. Ankaraspor takımında da değişiklik hazırlığı var. Ali Rıza Kılınç oyuna giriyor. Ankaraspor takımında Ali Rıza Kılınç oyuna giriyor. Mehmet Burak oyundan çıkıyor. 94 numaralı formasıyla Ali Rıza Kılıç oyuna giriyor. 19 yaşında çok genç bir isim. Ankaraspor altyapısından yetişen bir isim. Bu sezon 7 maçta forma şansı bulmuştu. Bu arada top da filelere giriyor sevgili futbol severler. Penaltıyı değişikliklerin hemen ardından kullandılar ve ikinci golde geliyor.